Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Fimertle çözümlerle tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere bir video çekmek istedim. Videomda hem sizinle biraz sohbet etmek hem de ekmeği evde nasıl yapıyorum bunu size göstermek, anlatmak istedim. Kendi ekmeğimi evde kendi yapmaya başladım. Yaklaşık 2 haftadır. 3. haftaya giriyorum ve ekmeğimi 3. kere yapacağım. Yani ekmeğimi yapıp bir haftada kendim tüketiyorum. Koronavirüsten dolayı evlerimize kapandık. Habire ekmek almaya çıkmak yerine hem de kendi sağlıklı ekmeğimizi tüketmek adına ben kendi ekmeğimi kendim yapıyorum. Sizlere de tarifini paylaşacağım ki yapmak isteyen, denemek isteyenler kendi ekmeklerini kendileri yapabilirler arkadaşlar. Bu kapsamda koronavirüsten dolayı şunu da söylemek istiyorum. Dipnot olarak birçok kişi işte şunu yapın, bunu yapın, eldiven takın, maske takın, tamam sıkıntı yok, panik yok falan diye videolar paylaşıyorlar. Bence bu işi uzmanlara bırakalım. Siz evde neler yapıyorsunuz, dışarı çıktığınızda neler yapıyorsunuz da bunları paylaşabilirsiniz kendi adınıza. Ama bence işin uzmanlara bırakmamız gerekiyor. Haberlerde bile zaten sürekli olarak uzmanlar çıkıyor ve uyarılarını yapıyor arkadaşlar. Evde neler yapıyorsunuz, çocukla vakit geçiriyorsunuz, kendi adınıza bir şeyler yapıyorsunuz. Bunların hepsi çok güzel şeyler ve bence her durumda, her zorlukta bizim çıkaracağımız dersler vardır. Her şerde mutlaka bir hayır vardır. Şu an Cuma'ya gidemiyorsa insanlar, Umre'ye gidemiyorsa insanlar, dışarı çıkamıyorsa, bir araya gelip AVM'ye gidemiyorsak, sinemaya gidemiyorsak bunların hepsinde bir hayır vardır diye düşünüyorum. Ve her zaman kriz dönemlerinde her zaman bir fırsat yaratmamız gerekiyor düşüncesindeyim ben. Bu bağlamda kendi üretimimizi kendimiz yapalım diyorum. Yani bu tamam şu an evde ekmek yapıyorum. Mesela siz de oturun evde ekmek yapın, sürekli bir şeyler yapın anlamında değil. Evde geçirdiğiniz kaliteli zaman bir üretmektir. Sanat, bilim, bunların hepsi bir üretmektir, bir üretkenliktir. Herkes kendi adına bir şeyler mutlaka üretiyordur. Bu dönemleri stresli bir şekilde geçirmekten ziyade nasıl fırsata dönüştürebiliriz adına geçirmek daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ben kendi ekmeğimi kendim, dediğim gibi 3. haftada 3. kere bu ekmeği yapacağım ama size videoyu yeni çekiyorum ki bu da karantina dönemlerinde siz de yapabilin, size de bir çözüm olsun düşüncesindeyim ben. Arkadaşlar aynı zamanda amigurumi de yapıyorum. Onunla ilgili de size video çekmek istiyorum. Hatta çektim ama atmadığım videolar var. Onları da size atacağım inşallah. Benim videolarım, paylaşımlarım, işte yaptığım amigurumi, bunlar ticari amaçlı değil. Daha çok bir üretmek adına, insanlara bir çözüm sunmak adına olan şeyler. Bu çektiğim videoda tamamen işte ben evde ekmeğimi yapıyorum ama hani mum kendi dibini aydınlatmazmış hesabı, öyle olsun istemiyorum. Mesela ben bir şey öğrendim, evde ekmeğimi yapıyorum. İnsanlar da bunu öğrensin, yapabilsin istiyorum.
Bu bağlamda kendi işinize ne gelirse, neyi beğenirseniz, neyi severseniz çektiğim videolardan siz de kendinizi uygulayabilirsiniz. Tamamen bunlar yarar amaçlı çekilen videolar. Yalnız yarar amaçlı olmasına rağmen destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum yapar, bana geri dönüş sağlarsanız sevinirim. Fimertle çözümlerde kanalıma abone olmayı unutmayın ve ekmek yapımına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, 4 su bardağı un kullanıyoruz. Ben tabii ki beyaz un kullanmadım. Bunun için tam buğday unu falan kullanabilirsiniz. Ben esmer bir un kullandım. Bir kaşık kuru maya koyuyoruz unumuzun üzerine. Evet, daha sonra arkadaşlar ayrı bir kapta ben 1 su bardağı süt, yarım su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı bal, bunları karıştırmıştım ve daha sonra bunu bu kabın üzerine boşalttık, unun üstüne boşalttık ve birkaç dakika bu şekilde bekliyoruz arkadaşlar, kabarcıklar oluşsun diye. Kabarcıklarımız oluşmaya başladıktan sonra bir kaşık zeytinyağı gezdirdim. Sadece bir yemek kaşığı zeytinyağımız yeterli. Üzerine daha sonra bir yumurta çakacağım ve tuzunu ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Yumurtamızı çakıyoruz arkadaşlar. Bir tane yumurtamızı bu unun üzerine çaktık. Güzel bir şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. İyice tüm her şey karışana kadar ekmek yoğurur gibi güzel bir şekilde hepsini çok güzel yoğuruyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu yoğurduğumuz hamur kabının üstünü güzelce streç filmle kapatıyoruz. Streçimiz yoksa güzel bir kapla, kapakla ya da örtüyle kapatabilirsiniz. Ben aynı zamanda örtüyle de kapattım. Bu şekilde bir saat dinlendirmeye alıyoruz. Arkadaşlar ben kek kalıbı kullanıyorum bu ekmeği yaparken. Dilimleri daha küçük olduğu için boyut olarak. Kek kalıbı belki yapıştırmaz ama yine de tereyağla ben her yerini yağlıyorum kek gibi. Zaten içinde de zeytinyağı bulunuyor. Bu şekilde etrafında yağ olması çok büyük bir sıkıntı oluşturmuyor. Ekmeğin kalıba yapışmasını önlüyor. Ekmeğimizi açalım bakalım ne durumda. Oo, inanılmaz güzel bir şekilde ekmeğimiz, hamurumuz kabarmış. Şöyle bir kabarcığına da bakalım hatta. Çok güzel kabarmış, çok güzel, harika bir şekilde kabarmış. Ekmeğimiz çok güzel olacak inşallah. Arkadaşlar normal kek hamurunu kalıba döker gibi hiçbir şekil vermeden, bir şey yapmadan kalıba döktüm. Üzerine keten tohumu attım ben. Biraz da yulaf gezdirdim. Siz istediğiniz şeyleri atabilirsiniz. Hatta içine geçen de ceviz koymuştum. Mesela ceviz olabilir. Üzerine başka haşhaş, susam falan da olabilir. Arkadaşlar fırınımı önceden ısıttım. Isıttığım fırınımın orta gözüne bu ızgara telini koyduktan sonra kalıbımı oraya yerleştiriyorum. Bu üçüncü basamakta olan bir göze koydum arkadaşlar. Üçüncü basamağa dikkat edelim. Oraya koyalım. Eşit bir şekilde pişmesini sağlayalım. Evet arkadaşlar, fanlı ayarımı açtım ve fırınımı 180 dereceye ayarlıyorum. Daha sonra da 35 dakikaya kurdum fırınımı. 35 dakikada çok güzel pişiyor arkadaşlar. Ve fırınımızı açıyoruz. Nefis kokular geliyor. Ekmeğimiz çok güzel pişti, çok güzel kabardı ve nar gibi de kızardı. Lütfen bu tarifi evinizde yapın ve yaptığınızda mutlaka bana geri dönüş sağlayın. Bu kokuyu gerçekten şu an almanızı isterdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmeğim muhteşem oldu. Mutlaka bunu uygulayın. Fimertle çözümlerde kanalıma abone olmayı unutmayın.